Ya ben Ömür arkadaşlar. Ben birazcık hastayım arkadaşlar. Silahım var şu anda. Bakın. Bakın silahım. Arkadaşlar. Silahla bugün oyun oynayacağız arkadaşlar. Durun bir dakika, hemen geliyorum. Şarjörünü göstereceğim size. Arkadaşlar şarjörü de böyle arkadaşlar. Mermi var içinde. Şöyle mermi. Şöyle gösteremez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi mermiye geçiyoruz. Arkadaşlar mermi de böyle şöyle. Mermi böyle. Şimdi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar şu an silahımı aldım. Ve nasıl atış bir göstereceğim arkadaşlar şöyle.